Arkadaşlar bugün e, bugün e, dört kişi V I P server'da Murder Mystery oynuyoruz. Yanımda Musa, Eymen ve Eren var. Şu an e, Eymen'le Eymen'le aynı anda video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ben de.
E, Musab bizim yakından tanıdığımız arkadaşımız.
Evet.
E, e, bir bir akra bizim üçüncü katta oturan bir tane e, yaşlı kadın var.
Ne akrabam?
Onun e, akrabası oluyor.
Yaşlı kadın.
Onun adı da Emel. Emel teyze diyoruz ona. Evet arkadaşlar, şimdi Cinayet Gizemi ikide dört kişi server'a başlıyoruz hemen.
He. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar Musa yani oyun oynamayı Roblox'u çok bilmez.
Roblox.
Roblox'u.
Roblox.
Eymen şerifmiş.
Arkadaşlar nasıl zıplıyoruz? Arkadaşlar zıplama nasıl? Zıplama nasıl?
Arkadaşlar şu an
Arkadaşlar ben Furkan'ı iki kez vurmaya çalıştım. İki kez vurdum. <laughs> Arkadaşlar bu videoda e, şu an Eren'in arkasında kayık var.
ve arkadaşlar
Ya yerime bakıyor.
ooo Musa.
O, o Musab'ı gördü Furkan.
Evet.
Şu an Musab da öldü. Furkan şampiyon olabilir. Ama herkes e,
Oğlum
Benim sayemde öldü kesin.
Evet.
her şey Eren'e kaldı şu an. Eren alırsa biter.
bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi
Arkadaşlar bu arada beş abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim size.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz de e, bin altı yüz görüntülemeye ulaşmışız ve on bir aboneye ulaşmışız. Çok teşekkür ederiz.
arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
He.
Söyle.
Ee, hangi tuşla zıplıyoruz?
<laughs> Boşluk tuşu.
Space.
Space.
Space boşluk.
Neyse ha tamam.
Space.
Şundan mı? Tamam tamam. Aa, aa, aa.
Tabancayı buldun mu?
Evet.
Tabanca ne?
Bulamamış.
Arkadaşlar şimdi ikiye iki, bire bir kaldılar Eren'le Furkan. Eren hala boş boş geziniyor. Furkan da mal gibi kimseyi bulamıyor hala.
Buldu yerde bu.
Arkadaşlar Eren çok iyi bir saklanma yeri vurdu.
Merhaba.
Ya Eren.
<laughs> Ve
Furkan dındırı dındırı dındırı.
kazandım.
Evet arkadaşlar, Furkan ilk maçımızı kazandı maalesef.
Nice.
Benim kazanmam lazımdı.
Evet.
Kalbim yalan ne de olsa.
Eee kazandım.
Boş verin arkadaşlar. Şimdi Gediz Fur'un içinden geçen, pardon Cirsoki'nin Cirsoki'ye soki yapacağım.
<laughs> Ya <laughs> ya.
Soki yo, soki yo yo, soki yo, soki yo yo yapacağım.
Arkadaşlar bir sonraki video e, ba, e, Musa Musa ve videolarımda çok e, göremeyebilirsiniz. Ama ama
Evet, Musab zaten bizimle az zaman buluyor.
evet.
Bulduğu zaman da hemen video çek çekmek istiyor zaten.
Evet. Evet.
Bugün tutturdu video video, biz de hadi lan çekelim dedik.
Acaba videoyu kim tutturdu acaba?
Evet.
Eymen tutturdu videoyu. Kendi kendi kanalı da var aslında ama.
Evet arkadaşlar, benim de kanalım var.
Masumum.
Aa arkadaş.
Musab katil.
Aa Musab katil mi?
Musa katil.
Bir şey söyleyeceğim.
Musab var.
Furkan Şerif.
Evet ben şerifim.
Nasıl ateş ediyoruz ben onu bilmiyorum.
Ee, bire basacağım. Bir. Bir tuşuna bas.
Bir tuşuna bas.
Ya böyle adamın üstüne gidince kendiliğinden vuruyor.
Ha, ay, adamın üstüne gidince o bilgisayarda olmuyor. Adamın üstüne gidince touchpad'e bas. Yani bu bu touchpad bu.
Touchpad bu mu?
Yok dedim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben masum oldum.
Busi.
Musab katil oldu. Furkan Furkan sanırsam şerif oldu arkadaşlar.
<laughs> Vuramadım.
Ve Furkan Musab'ı öldürdü ve Furkan şampiyon.
Hadi be. Ee, iki kere arda arda kazandık. Aa, burada Eren varmış. <laughs> Eren buzdolabı. İçinde hıyar var.
Arkadaşlar hemen üçüncü maçımıza geçiyoruz.
Arkadaşlar ben buzdolabı, içimde hıyar var. İsteyen yiyebilir. Bakın şurada kanıt.
Ya.
Arkadaşlar Eren'in de Eren de yeni kanal açtı.
Dur ben göstereyim. Burada.
Adı Eren Baba Popo.
Burada.
Kan takip edebilirsiniz.
Ya yalan söylüyor.
Q R kodu da e, e,
Açmadım, yalan söylüyorum.
Açmadı, açmadı, açmadı.
Q R kodu da Eren Baba Popo ağlama yüz otuz bir ağlattılar beni.
Açmadım.
<laughs>
Ya.
Eren'in de bu.
<laughs> Ya.
Çok komik.
Bu kısmı keselim.
Kesmeye gerek yok da. İşte arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer aranızda e, beni sevip takip eden kişiler varsa lütfen bana abone olmayı unutmayın. Tabii ki ilk videomu çekiyorum.
Evet.
Çok in, imkansız bir şey.
Masum.
Evet, Furkan'ın katil olduğu belli çünkü Musab'a baktı.
Hayır.
Bön bön baktı Musab'a.
Eymen katil kesin. Kesin Eymen katil. Veya e, e, Musab'a baktım. Musab masum.
Ve ben Eren katil.
Eren katil.
Başladık Brawl Stars.
Furkan senin için öldüm.
Mega kutu açtık altın yolla.
Bir şey söyleyeceğim. Furkan'ı kesecekti normalde.
Evet kaçtım.
Ya öldüm arkadaşlar.
Bir kişiyi daha kesti kim? Bir kişiyi daha kesti.
Furkan kapı açılmıyor. Furkan.
Bir kişi daha kesti.
Kapı açılmıyor kapı. Kapı açılmıyor.
Yey, vurdum. Vurdum.
Ben
Arkadaşlar bu maçı kazanan Furkito, Furkito, oh, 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 Furkito kazandı.
Ha, tamam. Yes.
Evet arkadaşlar, e, Mus Musab'a veda diyoruz.
ben de Eymen'i dövdüm.
Çok özür dileyerek. Ve üç kişi kaldık arkadaşlar.
Evet. Musa, Musab'a veda diyoruz ve ben e, hemen e, cihazdan çıkayım. Ve çıktım cihazdan.
Evet arkadaşlar, Musab gitti.
Evet.
Cihaz da öldü.
<laughs> Ne alaka?
Bayağı öldü şu an.
Cihaz ölmedi. Neyse biz videomuza devam edelim.
Arkadaşlar inşallah masum ol olurum.
Bu arada hangi cihazları söyleyeyim mi neyle oynadım?
Niye? Ya mobil oynuyoruz. <laughs> İşte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz mobil oynuyoruz. Masum oldum dediğim gibi.
Evet, Furkan Şerif.
O zaman Eren de katil.
Eren'i gördüm.
Arkadaşlar kaybedeceğim.
Eren'i gördüm. Oh.
Evet, şu an videoda mısınız arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Musab veda edebilirsin arkadaşlara.
Ee, görüşmek üzere. Furkan'ın ve Eren'in kanalını takip etmeyi unutmayın. Bu arada Eymen...
Ne?
Benim kanalım yok.
Bu arada Eymen katil.
Ha.
Dın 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 dın.
Arkadaşlar benim kanalım yok.
Eymen'in kanalı demek istedi arkadaş.
Evet arkadaşlar, Eymen'in kanalı demek istedi. Benim oyunum e, oyuncu Eymen Baba Piro ve e, adını bilmediğim mal biri geldi.
Oy Burkita Çan. Burkita.
Ya adam biri geldi yani.
Selamun aleyküm gençler.
Arkadaşlar e, bu
Aşağı, aşağı gelirsiniz sonra bekliyorum.
arkadaşlar Burki arkadaşlar Burki'yi biliyorsunuz.
Burki'nin geldi.
Ge e,
Arkadaşlar bu kısa bir video olabilir. Ben hemen son maçımıza girip e, yayını kapatmak istiyorum arkadaşlar.
evet. Evet. Evet.
E, Furkan'la Eren videoyu çekmeye devam edebilir. Ben e,
Ama etmeyeceğim.
Arkadaşlar Burkay benim eski servis arkadaşım.
ha, et, kimse etmeyecekmiş.
Ya Burki'yi biliyorlar zaten.
Onu
Onunla iki video çektim.
iki yüz Arkadaşlar
İki tane video çektim.
onu osuruklarından tanıyor.
Arkadaşlar eğer vi, eğer videoma on
Ya.
La oğlum videoda deme şöyle.
Şerif katil. Aha!
Arkadaşlar eğer bu videoya
Eren Şerif.
Furkan katil arkadaşlar. Eren Eren Şerif bu arada.
Evet.
Arkadaşlar eğer bu videoya yirmi abone atarsanız arkadaşlar
Hangisi ya?
ya bu videoya yirmi abone atarsanız arkadaşlar sizinle bir
<laughs>
Eymen'i döveceğiz.
yirmi yirmi abone mi?
Valorant oynayacağız arkadaşlar.
Oha. Alo.
Valorant, ben Valorant'ı bilmeyenler için öğreteceğim. Nasıl
Ha aynen.
Allah.
oynandığını söyleyeceğim arkadaşlar.
Nasıl oynanıyormuş?
Bir de nasıl yüklendiğini göstereceğim arkadaşlar.
Onu dedem de biliyor.
Yok ben bile biliyorum, düşün yani.
Her neyse. Şu an Eymen'i Eymen tabancayı buldun mu?
Onu yüklemeyi dedem de biliyor.
Eymen
Ben tabancayı buldum.
Ya
Hayır.
Aa, burada bir isim gördüm.
yapma şunu akılsız.
Öyle söyleyeyim.
Evet,
Ben tabancamı buldum.
kaç.
Furkan, Eren döverim seni.
Arkadaşlar Furkan geliyor arkamdan.
Eren döverim.
Şaka.
Aa, Furkan'ın bıçağı tutmadı.
Yapma.
Tutmadı Furkan'ın bıçağı.
Ah, ya.
Kaçıyorum arkadaşlar.
Eren yapma şunu.
<laughs> Arkadaşlar Furkan'dan çok iyi kaçtım.
Tuvalete girdi.
İnşallah attı bıçağı.
Çok güzel bıçak attım.
Görüşmek üzere. beş abone olmuşuz arkadaşlar.
Evet.
Çok, çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Arkadaşlar biz de on bir abone ve bin altı yüz görüntüleme ulaşmış. Çok teşekkür ederim.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Çok teşekkür ederiz ve görüşürüz. Bay bay.